Şimdi pencerelere yapalım. Bir pencere aksı oluşturalım. Pencere layer'ı oluşturalım. Pencere diyorum ve pencereler gökyüzü, güneş falan derken şu rengi, şu rengi uygulayacağım. Uyguladım. Pencerelerim için de bu rengi kullanacağım arkadaşlar. Pencerelerim şunlar. Şimdi pencere tiplerimi getirip şuradan ayarlayalım. Move diyelim. Örneğin şurada kaça kaç yüze elli bir pencere varmış. Bu pencereyi alıp şurada şu pencere layer'ını atalım. yüze elli. Pencerenin genişliği şuradan şuraya ne kadar olacak? on altı. Şunu kafamıza göre ayarlayabiliyoruz zaten. Pekala. Bunu kafamıza göre aşağı doğru çekebiliyoruz. Şunu yukarıya doğru aşağı doğru çekebiliyor muyuz? Hayır. Şöyle yapalım. Move yapalım. Move. Şuraya bir tıklayalım. Şimdi bunu şu aşağıya kadar çektiğim zaman hoş bir görüntü olmayacaktır. Sağ tıklayıp blok editör diyorum. Şimdi bunun distance'ine sadece şunun hareketini tanımlamışız. Buna bir stretch daha uygulayacağım. Stretch diyorum. Ve nereye uyguluyorum? Ee, şu parametreye uygulayacağım. Bu parametrenin alt ucuna uygulayacağım. Tıkladım. Şimdi bana stretch frame'i çiz diyor. Şuradan uzatacağım diyorum. Şimdi bana nesneyi seç diyorum. Yine aynı şeyi seçiyorum. Aynı bölgeden sağ tıklıyorum. Close editor, save the change diyorum. Bunu bakın şimdi şunu da yukarıya aşağı doğru hareket ettirebilirim. Şimdi move diyorum ve bunun pencerenin orta noktasını bunun orta noktasına getiriyorum. Hatta şunu biraz daha aşağıya getiriyorum. Şunu şöyle getireyim. Hatta move deyip şunu şuraya getireyim. Şunu tıklayayım böyle birazcık. Evet. Penceremde istersem biraz daha hatta şöyle yapabilirim. Evet. Aldım. Bunu biraz yukarıya taşıdım. Şunu da şuradan çektim şuraya getirdim. Tamam, bunu da ayarlamış olduk. Şimdi penceremi yalnız biraz küçültmem lazım. Şöyle küçülteyim. Şuradan elliye elli olması lazım. Şuradan da küçültelim. Sağ tık blok editör diyelim. Şu distance mesafesinde sağ tık properties Distance minimumu doksan beşe kadar indirelim. Save, kapat diyelim. Close diyelim. Save the change diyelim. Şimdi indirebilirim şuralarda. Evet. Move hareketi yapalım. Evet. Penceremizi buraya oturtmuş olduk. Şimdi blok, bloklarla çalışıyorum. Tabi hazır blokları gördünüz. Ben burada bazı şeylerini değiştiriyorum hazır blokların. Siz isterseniz karışık geldiyse bunlar hani başka bloklarda kullanabilirsiniz. Bunlar dinamik bloklar. Ee, daha sonraki işlemlerimizde bizim işimize yarayacağını düşündüğüm için dinamik blok kullanıyorum. Şimdi bunları da kopyalayalım. Mesela şurada da bunun aynısı vardı. Şu üstte çünkü aynı havalandırma vardı. Bakalım burada havalandırma yok. Nerede başka pencere var? Şurada yüzde elli bir pencere var. Şu da mı? Şu kaça kaçtı? Bu da yüzde elli idi. O zaman şu pencereyi kopyalayayım şuraya da. Ve bunu rotate deyip çevirelim. Move ile şuraya koyalım. Şimdi bunu move deyip penceremizi move deyip orta noktasını seçelim. Şunun orta noktasına getirelim. Şimdi buradan itibaren şöyle bu şekilde koyabilirsiniz. Bakıyorum başka nerede pencereler var? Şurada kırklık pencereler var. Küçük pencereler var. Küçük pencere, mesela bu pencereyi de alıp pencere atalım ve move hareketi yapalım. Şöyle gelelim şuraya. Bir kaça kaç? kırka kırk pencere. Bu pencereyi de kısaltalım. Şöyle move yapalım. Şuraya getirelim. Ee, hatta bunun tam orta noktasını move yapıp tam orta noktası şurası, tıklayıp bunu tam şöyle ortasına getireyim. Şunu aşağı doğru çekeceğim. Şuraya bir yere gelsin. Hatta bunun şimdi bakın parametresi böyle beşer beşer veya belli sayılarla atlama. Buna sağ tıklayıp blok editör diyorum. Şu, şu distance'ı seçiyorum ve bakın şuradaki increment'ını bir yapalım. Yani birer birer atlasın anlamında kapatalım.
Close diyelim. Save the change diyelim. Birer birer atlayınca yakalayacaktır bir yerde mutlaka. Bakın yakaladı. Burada da şunu birer birer, evet yakaladı. Şimdi bu tabi sağa doğru çekilebilir bir şeymiş. O zaman bunu sola yaslayıp sağa doğru uzatabil-, uzatalım şöyle. Evet. Bu penceremizi buraya tam oturtmuş olduk. Copy diyelim. Şunu da şuraya. Ve bunu da aynısı ise burada da bir pencere var. Rotate deyip şöyle çevirip move deyip, evet, burada da aynı pencereyi uyguladım. Şurada da bir aynı pencereden var sanırım. Copy diyelim. Evet, aynı pencere değilmiş. altmışa yüz, yüzmüş. Bunlar kırka yüzdü. Şunu şöyle buradan buraya çekelim. Şimdi pencerelerimizi yaptık. Şunu bir ölçelim. Evet, altmış santim genişliği doğru. Pencerelerimizi de yaptık. Güzel durdu.